Dizinin başındaydı. Ben bugün birinci bölümü tekrardan izledim. Dizinin başında işte Hades şey diyor. Selena işte seni sadece Selim ve Leyla ve Nazlı diye üç küçük kız kurtarabilir diyor ama oradaki aslında ince şeyi kimse anlamamış. Selim, Leyla ve Nazlı'nın ilk iki harflerinin birleşmesiyle Selena oluşuyor. Bunu açıklıyorum, bunu biliyoruz falan demeyin. Aslında bunu bilmeyen bir sürü insan var. Bana hala o kadar fazla D M geliyor ki nasıl yani sizin adlarınızın bir şey baş harfleriniz miymiş Selena? Nasıl gerçekten böyle miymiş diye sordukları için aslında bunu açıklamak istedim. Sakın bana oradan işte biz bunu biliyorduk, bunu nasıl neden açıkladın demeyin. İkinci, Ütopya'nın herkes yerini aşırı derecede merak ediyor. Bu Ütopya nerede çekiliyor, stüdyo muydu falan filan diye merak ettiğinizi biliyorum. O yüzden Ütopya'nın neresi olduğunu söyleyeyim. İki tane var. Bin bir Direk Sarnıcı, bir de Yere Batan Sarnıcı var. Yere Batan Sarnıcı. Evet. Yere Batan Sarnıcı e, bizim Ütopya'yı çektiğimiz yer. Bin bir Direk Sarnıcı da şu an işte bu altı su olan yerde. Evet. Öyle bir yer var. Altı su. Ee, orasına Bin bir Direk Sarnıcı deniyorlar. Bizim çektiğimizde Yere Batan Sarnıcı Sultanahmet'te. Sultanahmet Meydanı'nda yakın mıydı? Meydanın oralarda bir yerdeydi. Ve ben şunu o kadar iyi hatırlıyorum ki biz hep şey, Ütopya sahnelerinde her çıktığımızda veya molalarımızda Gizemlerle birlikte giderdik. Sokaktan çıkardık. Hemen tam çaprazımızda Starbucks vardı ve Starbucks'tan sürekli kahve alırdık. Bunu o kadar iyi hatırlıyorum ki ve unutmuyorum. Ee, Ütopya'yı o yüzden çok fazla sevdiğimizi unutmadım. Ama şöyle bir e, dipnotla geçeyim. Ütopya'da yakından ve e, neler var Ütopya'da diye merak ettiğinizi bildiğim için Ütopya videosu da yakında gelecek. Bunu aklımda çekeceğim yani. <laughs> Ütopya'da bazı sahnelerin neden orada çekildiğini ve o sahnelerin aslında Ütopya gibi gözükmeyip çok farklı bir yerde olması ama aslında aynı yer oluşunu falan size göstereceğim. Böyle incelikler var. O yüzden buna şu an takılmıyoruz. Devam ediyorum. Üçüncü. Bunu belki çok şaşıracaksınız. Siz de biliyorsunuz ki bizim Burak öğretmenimiz vardı ve biliyorsunuz ki Ozan karakterimiz vardı. Ozan Selin'in sevgilisiydi ve onlar ortalama lise üç civarı bir şeylerdi ve Burak öğretmenimiz de bizim Türkçe öğretmenimizdi. Ama şöyle bir e, sırrımız var ki Gökhan abicim, Gökhan Keser, Selena da iki bin altıdayken Ozan'dan daha küçüktü. iki yaş daha küçüktü. O zaman e, Ozan yirmi bir yaşındayken bu şey Gökhan abi de on sekiz. on sekiz mi? on sekiz miydi? on dokuzdu. Gökhan abi.
Gökhan abin on dokuz.
on dokuz yaşındaydı. O zaman on dokuz yaşındaydı ve bizde aslında kimse ondan ufak olduğunu anlamıyordu ve ancak işte Google'a onları araştırmak isteyenler işte girip adlarını yazdığında böyle bir şeyle karşılaşabiliyorlardı. Ama ben artık bunu açıklamak istedim. Gökhan abi küçük olduğun için bence mutlu olmalısın ve Gökhan abi de benim gibi aslında. Ne kadar işte zaman geçse de hiçbir zaman yaşını göstermeyen bir insan. O yüzden onu oradan çok öpüyorum. Çok, o da çok tatlı. Niye böyle söylüyorum? Çünkü bazı insanların yüzü